Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hizmetçiler dizisi yeni bölümde neler yaşanacak? Dizimizde Armağan ve Çiçek aşkı devam edecek mi? Dizimizden haberdar olmak için videolarımı izleyip kanalıma ücretsiz abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, geçelim videomuza. Armağan ve Çiçek aşkı devam edecek mi? Çiçeğin annesi Çiçeği Armağan'dan ayırmak için Denizli'ye halasının yanına göndermek istiyordur. Ancak Belkıs Çiçeği başka bir yere göndermek istiyor. Evet arkadaşlar, geçen bölümde izlediğimiz gibi Çiçeğin annesinin Belkıs'ın kardeşiyle bir ilişkisi olduğu anlaşılır. Ve bunun için de Çiçeğin annesi Çiçeği oraya göndermek istemiyordur. Geçmişinde yaşadıkları için kızının da kendi yolunu gitmesini istemeyecektir. Gelecek bölümde görüşmek üzere.